Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biliyor musunuz? Köln'ün ünlü bir köprüsünü geziyoruz. Arkamızda bir şey geçiyor şu an. Hızlı tren geçti az önce arkadaşlar. Şuradan geçiyordu. Geçti gitti. Neyse arkadaşlar, orada bir köprümüz var. Adı çok uzun olduğu için arkadaşlar söyleyemiyorum. Onun için açıklamada bulabilirsiniz veya yorumlarda istediğiniz yere bakıp bulabilirsiniz. Karşıda şöyle bir kilise var ve fotoğraf çekilenler. Şu karşıda daha bir köl var. Köln'ün bir kilisesi var. Sonra biraz karanlık arkadaşlar. Biraz yani tam da göremeyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi biraz yan taraflara da bakalım şöyle. Baya güzel bir şey. Burada bir köprüler var. Ya aşağı tarafta şöyle böyle değişik bir ev. Şurada deniz var. Burada köprü oradan geçiyor. Bir sürü köprü var arkadaşlar. Yani bir sürü köprü var ya, her yerden geçebiliyorsun. İster buradan geç, ister oradan geç, istersen onun arkasından geçebilirsin. Şu alt tarafı gösterelim. Kameraman göster öyle. Tamam, çok da gösterme. Şimdi uçar falan kamera. Sorun olmaz. Şimdi orada vapurlar var. Şöyle orada bir Luna Park şeyi var. Neydi? Ne diyorlar? Dönme dolap mıdır? Neydi işte? Ben bilmiyorum hiç ona. Hayatımda bir kere bile binmedim arkadaşlar. Sormayın işte. Valla bilmiyorum da. Şöyle şimdi bir tane heykelimiz var. Heykelimizi gösterelim. Böyle bir heykel. Heykelli fena değil yani arkadaşlar. Bence güzel arkadaşlar. Böyle manzarayı sevenler için çok da güzel bir şöyle bir çekim beni kameraman çek.
Şöyle. Gelin.
Ha, çek beni. İsterim.
Geçin şöyle.
Kameraman çek bakayım beni. Şöyle güzel olsun ama bak ona göre. Şöyle bak, ben gülümsüyorum. Şöyle bir de şöyle çek. Şöyle. Çektin mi? Bir de şöyle çek. Bir de şöyle çek. Tamam yeter. Çok çekme kameraman. Evet arkadaşlar, fotoğraflarım da çekildim. Şöyle şu tarafları da gösterelim. Burada neler var? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Almanya serimizin 5. bölümü de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.